Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerinin on birincisiyle karşınızdayız. Bugün ne işleyeceğiz? Sitoplazma ve organellerle ilgili ikinci testi beraberce çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Şekli verilen organelle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru sormuşlar bize genç arkadaşlar. Şimdi burada şekli verilen organeli önce bir anlayalım. Şurası çekirdek zarı, şu kısım şöyle. Dışarıya doğru uzanan çekirdek zarından dışarıya doğru uzanan zar zinciri var. Gördüğünüz gibi şöyle. Üzerlerinde gördüğünüz gibi böyle siyah noktalar var. Bu bir granüllü, granüllü E R'dir genç arkadaşlar. Granüllü endoplazmik retikulumdur. Çekirdekle hücre zarı arasındaki iletişimi sağlayan, hücreye şekil veren, üzerlerinde de bulunan ribozomlarla da protein sentezi yapan, madde iletimi sağlayan organelimizdir. Granüllü, granül denmesinin sebebi granül partikül demek, parçacık demek. Mikroskopta parçacıkların görünmesinden kaynaklıdır. Hangi parçacık görünüyor? Üzerindeki ribozom. A T P sentezi yapabilir demiş. Yanlış arkadaşlar. A T P sentezi gerçekleştirmez. Yapmadığı ender işlerden bir tanesidir. E, onu da yazmışlar direkt olarak. A T P sentezi yanlıştır. Cevabımız Adana oldu. Tek katlı zar yapısına sahiptir. Çok doğru. Madde iletiminden sorumludur. Evet, hücrenin içerisindeki tren yollarına benzetiriz biz bunları. Çok doğru bir benzetme. Üzerinde ribozom bulundurabilir. Gördüğünüz gibi ribozom var bolca dolu. Bu yüzden granüllenmiş. Hücre zarı ile çekirdek zarı arasında uzanır. Buralarda da iletimi sağlar. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki organellerden hangisi prokaryot ve ökaryot tüm hücrelerde bulunur? Şimdi genç arkadaşlar, tüm hücrelerde bulunan arkadaş şu yakışıklı kardeşimizdir. Ribozom e, birkaç istisna haricinde bütün hücrelerde bulunur. Böyle bir genelleme de yapabiliriz. Mesela olgun alyuvar hücrelerinde bulunmaz. Ama onu da istisna olarak kabul edebiliriz. Genelleme konuşulduğu zaman bütün hücrelerde bulunabilecek olan organelimiz ribozomdur diyebiliriz. Mesela prokaryotlarda diğer organellerin hiçbiri bulunmaz. Zaten oradan elememizi yapıyoruz ama ribozom organeli bulunabilir. Burada böyle şöyle bir yanlış anlaşılma var. Prokaryotlarda zarsız organeller bulunur gibisinden. Hayır, zarsız organel bulunur. O da ribozomdur. E, sentrozom da zarsız bir organeldir. Ancak prokaryotta bulunmaz genç arkadaşlar. Ona da dikkat etmemiz lazım. İkinci cevabı ne olmuş oldu? Bursa. Geldik üçe. Kloroplast organeli ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Kendini eşleyebilir. Evet, kendisini eşleyebilir. Çünkü kendi D N A'sı, R N A'sı mevcuttur genç arkadaşlar. Sayısını merkez hücrenin merkez D N A'sıyla e, koordineli bir şekilde artırabilir. Yani sayımı artırıyorum diye çekirdeğe haber verir. Ama eşlemeyi, artırma sayısını e, kendisi belirliyor.
Çift katlıdır. Evet, mitokondri ile beraber kloroplast da çift katlı zara sahiptir. Hatta dış kısımdaki zar ve içeride bulunan zar ikisi de şöyle paralellik arz eder. Mitokondri de öyle değildi. Dışarıdaki zar şu şekildeydi. İçerideki zar kıvrımlıydı ki buna da krista ismi veriliyordu. A T P sentezi gerçekleştirebilir demiş. Evet, doğrudur. Fotosentezin aydınlık evresinde A T P sentezi yapılıyor değil mi? Orada sonra da karanlık evre ya da ışığa bağımlı evrede üretiliyor. Bağımsız evrede tüketiliyor diyoruz. İçeri donduran sıvıya stroma denir. Evet genç arkadaşlar, şu sıvının adı stroma. Burada da bir zarlar var şöyle. Tilakoid zarlardan oluşan yapıya da granum deniyor. Mitokondri ile bunlar çok karıştırılıyor. Mitokondrinin şu zarına krista deniyor. İçerisindeki sıvının adı da matrix sıvısıdır gençler. Matrix, krista mitokondride, stroma ile granumsa kloroplastta bulunuyor diyoruz gençler. Fotosentetik tüm canlılarda bulunur demiş. Olmadı değil mi? Prokaryot olanlar, prokaryot fotosentetik canlılarda kloroplast olmaz. Onun yerinde ne var? Sitoplazmada dağınık halde bulunan klorofiller mevcuttur diyoruz. Gençlik dördüncü soruya yukarıda verilen hücre çeşitlerinin hangilerinde sentrozom organeli bulunmaz demiş. Sentrozom organeli hücrenin içerisinde ipliklerini oluşturan, bölünmeyi sağlayan bir organeldir. Olgun alyuvar hücrelerinde hiçbir organel bulunmuyor değil mi? Hiçbir. Hiçbir tane yok arkadaşım. Bunda organel yok. Çünkü olgun alyuvar hücresi şöyledir genç arkadaşlar. Kemik iliğinde üretilip kana geçeceği sırada içerisindeki bütün organelleri dışarıya atıyor. Yok ediyor, siliyor. İçerisine maksimum sayıda hemoglobin alabilmek için ki bu sayı genç arkadaşlar ortalama iki yüz elli milyon civarında hemoglobin almak için içerisine çok fazla oksijen ve karbondioksit taşıyabilmek için böyle bir adaptasyon, böyle bir değişikliğe gidiliyor. Bu yüzden de içerisinde organel bulunmaz. O zaman bu arkadaş da bulunmaz ifadesi doğrudur. Yumurta hücresinde evet genç arkadaşlar, yumurta hücresinde sentrozom olmaz. E hocam ama nasıl oluyor ya yumurta hücresi bölünüyor filan. Aslında yumurta hücresi e, spermle birleştiği zaman spermden geliyor sentrozom. Ondan sonra zigot oluşuyor ve oradan sonra bölünerek embriyo meydana geliyor. Yumurta hücresinin içerisinde gençler sentrozom yoktur. Sinir hücresinde evet sinir hücresinde de sentrozom bulunmaz. Farklılaşmış hücre tipleridir bunlar. Zaten embriyonik dönem haricinde de bölünemezler. Sinir hücrelerinin bölünme yeteneği yoktur. Üst düzey farklılaşma yaptıklarından dolayı artık bundan sonra bölünmeyecekleri için doğal olarak bölünme işinden görevli olan bir organ olan sentrozoma da ihtiyaçları yoktur. Doğal olarak da bunu kaldırmışlardır.
Yaprak hücresi, bitkilerde bulunan yaprak hücresi, bitkilerde de sentrozom organeli olmaz genç arkadaşlar. Doğal olarak bunların tamamında sentrozom yoktur diyoruz. Cevabımız ne oldu? Dördüncü cevabı Edirne olmuş oldu. Geldik beşinci soruya. Hücre iskeleti ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Hücre iskeleti genç arkadaşlar yeni müfredatta yok. Hızlıca bir geçeyim. Bu burada kalmış diyelim öyle. Yeni kitabın içerisinde, ben Milli Eğitim kitabının içerisinde hücre iskeletini görmedim. Hücre içi organizasyonu sağlarlar. Evet, aynen öyle. Kromozomların hareketine yardımcı olurlar. Doğrudur. Kromozomların hareketi hücre bölünme sırasında kromozomların ayrılmasını sağlar hücre iskeletleri. Hücrenin şeklinin korunmasını sağlar. Aynen dışarıdan gelebilecek olan mekanik baskılara karşı hücrenin, hücrenin kendi şeklini korumasına yardımcı olur. Mikrotübül, mikrofilament ve ara filament olarak genç arkadaşlar, filament olarak üçe ayrılırlar. ikiye değil, bu yanlış olmuş. Organellerin hücre içinde yer değişimine yardımcı olurlar. Aynen öyle, hücre içerisinde bulunan proteinler, bu hücre iskeletindeki bulunan proteinler organellerin bir yerden bir yere doğru hareketine yardımcı olur diyoruz. Doğal olarak yanlış olan şık nedir? D şıkkı olacak gençler. Gelelim altıncı soruya. Aşağıda bazı organellerin görevleri verilmiştir. Buna göre görevi verilmeyen organel seçenektekilerden hangisidir diye güzel tatlı bir soru sormuş bize, bakalım. Madde iletimi yapmak. Bakalım aşağıda kim var? Endoplazmik retikulum. E R'nin işi neydi? Az önce konuştuk. Taşımaydı değil mi? Hücre içerisindeki maddelerin bir yerden bir yere doğru hareket etmesiydi. A T P üretmek, A T P mitokondrinin işidir. Doğal olarak ikiyi buraya eşleyebilirim genç arkadaşlar. Nişasta, protein, yağ depo etmekten bahsediyor. Şimdi şu nişasta işi hemen bizi uyandırıyor değil mi? Bir özümleme nişastası vardı, bu kloroplastta üretiliyordu. Orada kısmi olarak tutuluyordu. Bir de bunu sukroz haline getirip hücrenin içerisinde, pardon bitkinin içerisinde taşıyarak bunu e, ait olacağı ya da işte barınacağı, duracağı hücrelere getirilir. Burada da depo nişastası şeklinde lökoplastların içerisinde depo edilirler. Bu amcaların işi depo etmektir. Özellikle nişastaları, protein, yağ da depo eder tabii ki. Çiçek ve meyve yapraklarına renk vermek, renkten kromoplast'taki şu R'den aklımıza kalabilir. Kromoplast renk verir. Adamın işi renk vermektir genç arkadaşlar. Kime vermemişler herhangi bir görev burada? Golgi değil mi? Golgi paketleme, paketleme ya da salgı görevi görecekti. Öyle bir görevi de vermemişler buna.
Geçelim yedinci soru. Genç bir yaprak hücresinin yaşlanması sürecinde hangileri gerçekleşebilir? Hücre çeperi kalınlaşır. Aynen öyle genç arkadaşlar. Başlangıçta hücrenin şekli böyle ise yavaş yavaş hücrenin içerisindeki artık maddeler hücre çeperinde birikmeye başlarlar şu şekilde. Bu birikmeler o kadar fazlalaşır ki genç arkadaşlar hücrenin içerisindeki sitoplazma yavaş yavaş azalmaya başlar. Azaldıkça da metabolizma da düşer. Hücrelerde su miktarı düştükçe genç arkadaşlar yaşlanmaya bağlı olarak metabolizma da düşer. Gördüğünüz gibi çeper o kadar kalınlaşıyor ki dayanıklılık artıyor tabi burada. Yavaş yavaş hücrenin içerisinde metabolizma düşüyor ve en sonunda da zaten ölüyorlar. Mer- hücre çeperi kalınlaşır ifadesi doğrudur. Merkezi koful oluşur. Aynen öyle. Hücrenin içerisinde genç arkadaşlar şöyle bütün artık maddelerin depolanmış olduğu artık kalıcı böyle kocaman bir koful meydana geliyor. Buna merkezi koful diyoruz gençler. Sitoplazma miktarı azalır. Az önce gösterdiğim gibi sitoplazma miktarı gitgide azalacaktır. E, en sonunda da işte bitecektir. Sıfıra inecektir. Hangisi gerçekleşebilir demiş. Üçü de gerçekleşebilir. Cevabımız E. sekize geçtik. Aşağıda verilen yapı ve organellerin hangisinde koful oluşmaz? Organellerden hangisinden koful oluşmaz diyor. Şimdi hücrenin içerisinde şöyle bir durum var genç arkadaşlar. Genelleme ile ilgili bir şey söyleyeyim. Büyük zarlar, büyük zar yapısı gösteren yapılar kendinden daha küçük olan küçük zar yapılı organelleri meydana getirirler. Yani büyük olan mesela hücre zarından bahsediyorsam kendinden bir tık küçük olan kofulu meydana getirir. Çekirdek zarı koful oluşumuna katkı sağlar. E R evet aynı şekilde. Golgi evet. Hücre zarı evet. Ribozom var mı? Ribozom yok. Ribozom niye yok hocam? E çünkü ribozomun zarı yok değil mi? Ribozomun herhangi bir şekilde zarı yok. Zar oluşumuna da, koful oluşumuna da pardon katkı sağlamaz. Böyle de bir görevi yoktur genç arkadaşlar. Genel böyle anlattım. Derinlemesine işte biri zarını oluşturur. Biri içerisine işte bazı maddeleri ekler. Biri şuradan şuraya taşımasında görev alır filan. Ama ribozom herhangi bir şekilde koful oluşumun şurasında burasında görev almıyor. Geçelim dokuzuncu soruya. Yukarıda verilen organellerin hangilerinde protein sentezi gerçekleşebilir? E, kloroplastta mitokondrinin ikisinin de ribozomu var. E, haliyle ribozomu varsa genç arkadaşlar doğal olarak protein sentezi var. Endoplazmik retikulumun da az önce konuştuk. Granüllü olanında da üstünde ribozom var dedik. O zaman demek ki bunların üçünde de protein sentezi gerçekleşebilir. Onun soru ne diyor bize? X ve Y organelleri verilmiş. Bunlarla ilgili hangileri doğrudur? X organeline bakıyorum. Karbondioksit ve su oluşturmuş. O zaman bu bir mitokondridir. Y organeline bakıyorum. Karbondioksit ve suyu almış. Glikozu oksijene çevirmiş. O zaman bu arkadaş da kloroplasttır.
Şimdi hangileri doğrudur? X oksijenli solunum yaparak A T P sentezler. E, mitokondri olduğu için haliyle doğrudur. Y'de fotosentez olayı gerçekleşir. E, kloroplast dedik, doğrudur. X ve Y tüm ökaryot hücrelerde bulunur. Tüm ökaryot hücrelerde olmaz değil mi genç arkadaşlar? Yani X ve Y, hadi X bir yere kadar biraz zorlayalım. O da olmuyor da e, kloroplast var mı tüm ökaryot hücrelerde? Yok. O zaman üç gitti. X ve Y'nin D N A, R N A ve ribozomları vardır. Aynen öyle genç arkadaşlar. E, kloroplast ve mitokondrinin kendi D N A'sı, kendi R N A'sı, kendi ribozomları mevcuttur. bir, iki ve dört doğrudur. Cevabımız Edirne. Yola devam. on birinci soruya geldik. Hücre dışına sindirim enzimi salgılayan ökaryot bir hücrede verilen organellerden hangisinin sayıca fazla olması beklenemez? Genç arkadaşlar, hücre dışına enzim salgılayacak olan, hücre dışı sindirim enzimi, sindirim yapacak olan bir kişinin hikayesi şöyle oluyor. Düşünün, bir ribozomun içerisinde bir enzim üretiliyor. Bu enzim E R ile taşınıyor. Golgi ile paketleniyor ve hücre zarından dışarıya doğru gönderiliyor. Bu arkadaşın işi de ya da işte ismi de hücre dışı sindirim enzimi oluyor. Mitokondri bu işin neresinde? E bu kadar iş yapılıyor. Bunun parasını biri verecek değil mi? Bu arkadaş nakit ödemeyi yapıyor. E R taşımasını yapıyor. Golgi paketlemesini yapıyor. Ribozom enzimlerini üretiyor. Lizozom ne iş yapıyor? Hani bana, hani bana diyor. Lizozomun işi neydi genç arkadaşlar? Hücre içi sindirimdi değil mi? Hücre içi sindirim. Bilmiyorsanız bu size bir tuzak olabilir. Sindirim deyip o lizozom kesin vardır bu işte dersen yamulur gidersin. Lizozom hücre içi sindirimde var. Hücre dışı sindirimde işi yok, görevi yok arkadaşım. O zaman cevabımız bir numara oldu. Geldik son soruya gençler. Fotosentez yapabilen bir bitki hücresinde aşağıdaki organellerden hangisi bulunmaz? Bunun cevabını bir önceki soruda sanki verdik gibi değil mi? Nedir bu? Yaprak hücresi demiştik orada. Sentrozom organeli genç arkadaşlar e, fotosentetik bir bitki hücresinde bulunmaz. Kofulu olabilir, Golgisi olabilir, ribozom, mitokondri olur. Ancak sentrozom bitki hücrelerinde olmaz diyoruz genç arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerinin on birincisinin de sonuna geldik. Kendinize dikkat edin.